Artık oymuş, buymuş, şuymuş benim hiç umurumda bile değil biliyor musun? Şimdi bu elbise hiç su geçirmiyor mu yani?
Hiç dinlemediniz. Eğer bir kere din...
Kes! Ya anlamadın galiba ya. Benim derdim para falan değil. Ben para falan istemiyorum ki. Ben burada olmak
Yalan dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Melike D N A sonucunu öğrenmek için Aksoyların evine gidecek. D N A sonucunun Duru tarafından negatif olduğunu öğrenen Melike büyük bir yıkıma uğrayacaktır ve gizli tanık dizimizde ortaya çıkacak. Cumhuriyet Savcısı Yaman Arıkan, Melike'den cinayet dosyasının çözülmesi için eşi Kenan ölmeden önceki iki ayda neler yaşadıklarını detaylı bir şekilde yazmasını isteyecek ve Melike'nin yazdıkları olayların seyrini değiştirecektir. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.